Ben bir şey demiyorum daha fazla. Kayıtları hepimize atın da izleyelim. Hı? Evet. Öyle söyledim. Bana sürekli Yağmur'la aranız nasıl, Yağmur'la aranız nasıl deyip durdunuz. Ben de dedim ki en sonunda, ilk başta dediğim şey, Yağmur'la bir iletişimimiz yoktu sette. Setten sonra da olmadı. Arkadaş değiliz dedim. Sonra defalarca defalarca sordunuz. Ben de dedim ki iyi ya da kötü bir şey söylesem bile sanki bana mı inanacaksınız? Siz onu seviyorsunuz, hani onun fanısınız. Ne dememi bekliyorsunuz? Sana mı soracağım tek kelime ederken canım? O zaman soru sormayın. Soru sormayın, bu kadar basit. Yağmur'la aranız nasıl? Yağmur'la aranız nasıl? Zaten arkadaş olsak ve iletişimimiz olsa bu her, her türlü belli olur herhalde, değil mi? Ne diye soruyorsunuz? Ne arıyorsunuz?